Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, İl Koordinasyon Kurulu 2014 yılı son çeyrek toplantısında yaptığı konuşmada Manisa için önemli açıklamalarda bulundu. İl Koordinasyon Kurulu 2014 yılı 4. çeyrek toplantısı Vali Erdoğan Bektaş Başkanlığında Şehzadeler Kaymakamlığı toplantı salonunda gerçekleştirildi.
2014 yılı 4. dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısını yapacağız. Ben bütün arkadaşlarımıza katkıları için, gayretleri için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Toplantıda Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları ve yatırım programı hakkında Manisa Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanı Yılmaz Gençoğlu bir sunum gerçekleştirdi.
Ulutepe peyzaj uygulaması yapım işi, bu peyzaj uygulaması yapım işi de kabul aşamasındadır. Yakında kullanıma başlanacaktır.
Gençoğlu'nun ardından kürsüye gelen Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, katılımcılara önemli açıklamalar yaptı. Yaklaşık 6,5 aydır büyükşehir yapılanma süreci yaşadıklarını belirten Başkan Ergün şunları söyledi.
Büyükşehir yapılanması 1 Nisan itibariyle yeni çıkan yasa kapsamında bu süreci yaklaşık 6,5 aydır yeni yapılanma sürecini yaşıyoruz. Tabii gönül isterdi ki ben kısaca bir öz eleştiri küçük de olsa bir parantez olarak söyleyeyim. 2012 yılının Ekim-Kasım aylarında çıkan yasa ve 30 Mart seçimlerine kadar olan süre içerisinde keşke alt tabanı daha yönetmeliklerle belirlenip bu geçiş sıkıntısının sürecinde yaşadığım sıkıntıları bu 18-17 aylık süre içerisinde yapılanması keşke yapılabilseydi. Buna bir örnek Şehzadeler ilçesi ve Yunus Emre belediyeleri mesela merkezde yeni kuruldu. Ancak ilk 2-3 ayı yer belirlemesi, nerede konuşlanacak, nerede hizmetini verecek bunlar dahi ortada yoktu. Sonuçta hem onlar hem büyükşehir noktasında bir geçiş sürecini yaşıyoruz. Ancak ben şunu ifade edebilirim. Yaklaşık 6,5 aylık süre içerisinde büyükşehirin hem kadroların yapılaşması hem de sıfırdan yeni kurulan MASKİ dediğimiz birimin oluşturulması. Aynı konuda biz de MASKİ'nin mesela mevcut şu andaki gençlik merkezimiz arka tarafta en üst katını bularak zoraki sıkış tepişten orada hizmetlerimizi çok kısa süre içerisinde yapılanmasını sağlayarak start verdik ve devam ediyoruz. Allah nasip ederse yakın süre içerisinde biraz önce İkiz Kuleler olarak ticaret merkezinin bir tane bloğunda önümüzdeki sene Haziran-Temmuz aylarında MASKİ'yi oraya geçirmek suretiyle çok daha iyi hizmetleri inşallah il genelinde vereceğiz. Tabii bu yapılanma sürecinin sancıları Bütün ilçelerde hem MASKİ biriminde hem hal hizmetlerinde hem sağlık hizmetlerinde ilaçlama, mezarlık, itfaiye ve yol noktasında asfaltların, stabilizelerin, yamaların yapılması noktasında mevcut Salihli ve Akhisar şantiyelerimizi ilk gelir gelmez ihalelerini yapmak suretiyle oraların iyileştirmesi özel idareden bize intikal eden şantiyelerdeki iyileştirmeleri yaparak mevcut köy yollarında muazzam bu yaz bir, yani halen de bu süreç devam ediyor. Yama tamirleriyle ilgili bu seneyi yetiştirme noktasında olduk. Ancak şu anda ilgili dairemiz çalışanları bütün ilçelerde yolların durumlarını ve özel idareden gelen yetkili arkadaşlarımızın da bünyemize kattığımız tecrübeli kardeşlerimizin de sahada tespitleriyle şu anda 2015 programını yaklaşık 60 ile 80 milyon arası ana arterlerde sıcak asfalt, diğer köy yollarına giden yolların stabilize asfalt programlanması şu anda yapıldı. Böyle bir yatırımı özel idare zamanında yıllık 15 milyon gibi bir asfaltlamaya ayrılan paylar vardı geçtiğimiz yıllarda. Biz bunu bu sene 4-5 mislisine çıkararak büyük bir asfalt hamlesini inşallah bütün ilçelerimizde bölge bölge startını Ocak ayından itibaren inşallah verme niyetindeyiz. Tabii MASKİ'nin ve bu verilen hizmetlerin mevcut ilçelerde Büyükşehir'in hizmet koordinasyon merkezlerinin kurulma sürecini de yaşadık. Yani yeri buluyorsunuz, restorasyonunu yapıyorsunuz, iş donanımı, bilgisayarını, fiber, internet hatları, telekom bağlantıları, verilerin aktarılması, suyla ilgili aktarımlarda şu anda aşağı yukarı 12-13 tane ilçemizin aktarımı bitti. Önümüzdeki her hafta birer ikişer tane ilçe almak suretiyle 5-6 tane ilçemiz kaldı. Onlar da bir ay içerisinde bütün su aktarımlarını da MASKİ bünyesinde bünyemize katmış olacağız. Sonuçta böylesine bir sancılı süreci geçirdik. Tabii kadroların bir yerde yapılanma sürecini yaşadık. Sonuçta hem MASKİ bünyesinde hem Büyükşehir bünyesinde orada çalışacak olan tecrübeli konusunda uzman insanların, işte bu mimar olabilir, mühendis olabilir, makinacı olabilir gibi gibi bu elemanların mevcut oradaki daire başkanlıklarına, alt müdürlüklerine aktarımları ve kadro yerleşimlerine bu süreç yaşandı. Sayın Valimizin de çok iyi bildiği gibi İl Özel İdaresi'nden gelen mevcut bine yaklaşan memur ve işçi kadrolarının bize intikali ve bunların dağıtımları noktasında sıkıntılı bir süreci yaşadık. Bunların bir kısmının işte havuz noktasında değerlendirmeleri yapıldı. İlgili bakanlık nezdinde de bunun sonucunu inşallah bu ayın sonuna kadar neticelenirse Bu da herhalde bizim için hayırlı bir gelişme olacaktır diye düşünüyorum. Sonuçta 2015 yatırımlarıyla ilgili hazırlıklarımız biraz önce de örneklerini Fen İşleri Daire Başkanımın verdiği gibi bir fiil her kurum, her müdürlük olarak devam ettiriyoruz. Ben buradan bir kere daha Karayolları Bölge Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Kendisiyle yapmış olduğumuz karşılıklı istişare ve protokollerinde imza altına aldık. Turgutlu, Salihli, Saruhanlı ve Alaşehir'deki bu kavşakların, ölüme çok sebebiyet veren kavşakların çalışmalarını geçtiğimiz hafta içerisinde de ilgili teknik elemanlar bizim elemanlarımızla beraber sahada çalışmalarını yaptılar. Şu anda artık proje çalışması startını verdik. Tabii ki karayollarının onayına mütakip, bunları da 2015 yılı içerisinde projelerin bitimine mütakip hemen startını verelim düşüncesindeyiz ve programımızı aldık. Tahmin ediyorum yaz aylarının sonuna doğru inşallah 2015'te bunları hayata geçiririz diye bir kere daha teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Kurumlarla ilgili tabii ki her türlü görüşmeleri biz orman nezdinde <clears throat> diğer kurumlarla ilgili bu görüşmelerimiz hangi konu varsa istişare ederek, görüşerek arkadaşlarımız bu konuda çalışmalarını devam ettiriyorlar. Manisa'nın olmazsa olmaz iki tane en önemli sorunu. Biri katı atık bertaraf tesisi, biri atık su arıtma tesisi merkez itibariyle. Katı atık tesisiyle ilgili Sayın Valim, mevcut bütün izinlerimiz meclisimizden büyükşehir olmamız sebebiyle alınan karar gereği ismini İller Bankası tarafından daha önce Manisa Belediyesi olarak alınmıştı. Şimdi Büyükşehir Meclisi'nden tekrar karar alınmasını İller Bankası talep etmişti. Bununla ilgili borçlanma yetkilerimizi de meclisten geçirerek İller Bankası'ndan da yaklaşık 15-20 gün öncesi, bayramdan önceki hafta İller Bankası yönetimden de katı atık kredisi onaylandı. %100 kredisi İller Bankası kanalıyla şu anda yaklaşık maliyetleri bitti bitecek ki bitti sayılır. İhalenin artık teknik şartnamelerin hazırlanma süreci bu ayın sonuna kadar bitirilip ay başında tahmin ediyorum EKAP'a ihale gün almasına start veriyoruz. Bunun buradan müjdesini vereyim. Atık su arıtmayla ilgili tabii Manisa'da değerli milletvekillerimiz veya kurum müdürlerimiz de bilebilirler. Bundan 1,5 sene öncesi Orman ve Su İşleri Veysel Bakanımıza atık su arıtma merkez Manisa'nın yapılması ile ilgili bütün milletvekillerimize bir ziyaretimiz olmuştu. Bu konuda direkt bakanlığın 30 yıl geri ödemeli desteği tarafından bu arıtmanın yapılacağı sözü bize verilmişti. Ancak bugün sabah itibariyle aldığım bilgi Kalkınma Bakanlığı'ndaki yatırım planlamasına bugüne kadar ilk etapta alınamamıştı. Şimdi de bu geçtiğimiz ay içerisindeki yapılan toplantıda da gündeme alınmış. Maalesef olumsuz karar çıktı. Yani 2015-2014 programında bunun onayı çıkmamış durumda. O açıdan mevcut devlet su işlerinde bir seneden beri duran projelerimizi biz geriye çekmek talebini biraz önce MASKİ kanalıyla da talimatını verdim. Büyükşehir bizzat kendisini ihale yapmak suretiyle Manisa merkezdeki arıtmayı da kendisi artık organize edecek. Bununla ilgili tabii İller Bankası nezdinde hemen kredi müracaatlarını da yapacağız. İhale aşamasından sonra da işin %45'e kadar hibe noktası iş başladıktan sonraki safha olarak burada da parantez açmak istiyorum. Bunun yanında Turgutlu arıtma ve Alaşehir arıtma var. Bunları da yine aynı bu kapsamda 3 projeyi toplu olarak İller Bankası'nın müracaatlarını şu anda zaten projeler İller Bankası tarafından yapıldığı için bir tek yönetim kurulu kararı çıkarılması söz konusu. Ancak MASKİ ile ilgili bizim meclisimizin almış olduğu bir borçlanma yetki yazısı Mali İdareler İçişleri Bakanlığı'nda borçlanma yazısının onayını bekliyoruz. Dosyanın tamamlanması için. Tahmin ediyorum o da bir iki hafta içerisinde yetki noktasında, izin noktasında bir sıkıntı yok. Yaptığımız görüşmelerde aldığımız bilgi bir müsteşarımızın imzasına kalmış. Onun yazısının olur gelince İller Bankası müracaatlarını da önümüzdeki hafta inşallah yapma noktasına geleceğiz. Yani atık su arıtma Manisa'nın olmazsa olmazları. Katı atık da aynı şekilde. Bu arada katı atıkla ilgili merkez Akhisar, Saruhanlı, Akhisar değil, Saruhanlı, <clears throat> Manisa, Turgutlu bölgeleri merkezdeki arıtma şeyler katı atıkla. İkinci olarak düşündüğümüz yine meclisimizde şu anda komisyonda karar noktasında. Bu konuda benim Sayın Valim daha önce de bahsetmiştim. Kula Gökçeören'de vatandaşlarımızı Afyon'a bundan 20 gün öncesi Kula Başkanı da burada konunun takipçisi. O bölgede Alaşehir, Sarıgöl, Kula, Selendi, Köprübaşı, Demirci ve Gördesleri aşağı yukarı 250 bin tonluk bir ikinci katı atık bertaraf tesisinin yapılması hedeflerimiz arasında yer yapıldı, tespiti yapıldı. Ancak oradaki vatandaşlarımızın kısmen de olsa ikna edilmesi gerekiyor. Bununla ilgili işte Afyon'a bundan bir ay öncesi gönderdik, tesis gezdirdik. Gerekirse bir yurt dışında örnek tesiste oradaki belirlenmiş olan sivil toplum kuruluşları, mevcut Gökçeören'den yetkililer kimler uygunsa bunları da Sayın Valim sizin önderliğinizde orada bir halk toplantısı yapmamız bu süre içerisinde eğer Kasım Meclisi'nden önce yapabilirsek bu önümüzdeki hafta olabilir veya ondan sonraki hafta bu toplantının yani mecliste biz kararını netleştirmemiz lazım ki arkadan hemen işlemlerini sıfırdan başlatalım. En az bir sene prosedürü sürüyor.
Çünkü mevcut bu arıtmanın katı atık tesislerin sızdırmazlık suyunun arıtılmasıyla çevreye de sulama noktasında ekilebilir tarım alanına çevrilmesi noktasında da gelişmeleri var. Yani oradan çıkacak olan suyun arıtıldıktan sonra katı atığın suyundan çevreye de suyun verilmesi de söz konusu. O da bir noktalardan bir tanesi. Bunları bizim iyi anlatmamız lazım. Örneğin ondan sonraki hafta, yani meclisimizin toplantısından önceki günde mevcut orada vatandaşımıza bir program hazırlayabilirsek, beraber bunu orada izah edebilirsek, tahmin ediyorum yapılacak tesisi sonunu gördükten sonra hiç kimsenin hayır diyeceği bir noktaya geliriz. Seve seve yapalım diye düşünüyorum. Yine Aksar bölgesinde Soma, Kırkağaç, Aksar bölgesinde işini alacak mevcut yeni bir yer arayışı içerisindeyiz. Bununla ilgili de Ege Üniversitesi'nden teknik heyetle sözleşme yaptık. 3 tane tesisle Manisa'nın 30 sene bütün katı atık sorununu ortadan kaldıracak çözüme, nihai kararlara imza atmaya çalışıyoruz.
Başkan Ergün'ün konuşmasının ardından İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Altınsoy söz alarak Manisa Büyükşehir Belediyesi'nden eğitim yatırımları yapması talebinde bulundu. Bunun üzerine Altınsoy'a yanıt veren Başkan Ergün, eğitim kampüsleri ve okul yapımı için il genelinde imar planlarının yapılmasının şart olduğunu, bununla ilgili çalışmaların devam ettiğini söyledi. Son olarak Celal Bayar Üniversitesi yetkililerinin ulaşımla ilgili sorusuna cevap veren Başkan Ergün şöyle konuştu.
Tabii yeni garajın açılmasıyla ilgili bazı ufak tefek beldelerin kenar mahallelerimizde yeni eski beldelerimiz. Onların sıkıntıları var. Aşağı yukarı onları da netleştiriyoruz bugün. Mevcut 12 metrelik veya 10 metrelik yeni 5 tane büyük otobüsü ana arterlerde şu anda yapmak üzere. Mevcut <clears throat> ihale süreci şu anda startını verdik. Bunlar daha çok üniversite hattı. Bir de Muradiye hattı sizi ilgilendirdiği için Muradiye hattındaki bütün mevcut dolmuşların tamamını araçlarını yerleştirmek suretiyle bir yeni merkezde yaptığımız uygulamanın çalışmasını havuza alma ve kontrol takibini kendi müdürlüğümüzde yapmak üzere bir havuz oluşturma çalışmaları da başladı. Ve oradaki Muradiye birlikte aşağı yukarı 90'a yakın minibüsçü kardeşimiz 45 tane otobüs var. Onların hepsi yenilenecek bir. İkincisi oradaki olmazsa olmaz kurallarından, şartlarından bir tanesi öğrencilerin Manisa'ya taşınmasındaki bedelin 1.50'ye çekilmesiyle ilgili talimatını da verdim. Orada öğrencilerin bütün bu yaşadığı zorlukların inşallah üstesinden geleceğiz. Tahmin ediyorum 1-2 ay içerisinde yılbaşına kadar bunlar netleşmiş olur. Yeni yılla beraber bütün öğrencilerimiz rahat edecektir. Bunun müjdesini buradan vereyim.